Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte electra klima sıcak ayarı yani kış moduna alma işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle takipçilerimize aktaracağız. Electra klimada öncelikle iç üniteyi açmak için on off butonuna basın. Ardından konum seçimi yapmak üzere mod tuşuna basmalısınız. Yani moda yazan butonu basıyorsunuz. Bu butonu arka arkaya basarak kumanda ekranı kontrol etmelisiniz. Güneş sembolünü gördüğünüzde klimayı ısıtma moduna almış olursunuz. Yukarı aşağı tuşlarını kullanarak sıcaklık derecesini ister azaltabilir, isterseniz arttırabilirsiniz. Tabi sıcak ayarını direkt olarak güneş sembolü electra klimanızda varsa buna basarak da yine kolaylıkla sıcak moda yani kış moduna almış olacaksınız klimanızı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.